Gene
Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Gene Hunger Games videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır video çekmiş Türklerle Team A. Yes yes, come on come on. Come on, yine mi amcalar? Dogi?
o.
Söylemek istediğim bir şey var mı güzelim? NRF amık ne yesi?
Ha. Salak.
Doğru. Za.
Sen ne yiyorsun?
<laughs> Yine mi amcalar? Dur dur bak beni tanıyacaklar böyle.
Ya öyle dedin adamları mı tanıdın seni? Kanka ne yapıyorsun? Nereye koşturuyoruz? Arkaya doğru mu?
Baba bak ben önünde koşturma taraftarı değilim. Bir de zaten Ender Chest onlar. Kanka arkaya koş Doğukan, arkaya koş Doğukan.
Kanka
Evet arkadaşlar hastayım bu arada. Kusura bakmayın eğer sesim kötü çıkarsa diye. Evet Doğukan neredesin? Arkamda mısın? Kanka bilmiyorum ben. Abi ne yapacağız? Dur.
ben karşı adaya yüzüyorum.
Lan oğlum.
Kanka bu server çok salak bir server bak. Başlar başlamadan da şey oluyor.
Abi ben zaten ne şeyden anlıyorum. Bu neydi bunun ismi? Lan ne oluyor lan? Yo kanka şey PvP'nin burna var. Yürü yürü koş, adamlar tecavüz edecek. Neredesin lan?
Sen neredesin oğlum?
Nasıl oğlum biz nasıl Hunger Games lan siktir git.
Altta.
Aa Doğukan sana vuruyordum ha.
Kanka fırın var ama yanmıyor.
Bak biri sıkıştıracak burada, çatara çutara girecek amımıza.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi. Çubukla vuracağım.
Ne çubuğu, çatara çutara tecavüz edecek. Yürü. Chest arıyoruz.
Lan arkamızda adam geliyor.
Dur kastı bilgisayarı, ne oldu lan?
Benim de kasıyor.
Çöktü çöktü. Ah tamam düzeldi.
Kanka orada adam var. Oğlum çökecek bilgisayar. Lan adam geliyor.
Doğukan koy amına Doğukan.
Ne koyayım bunu? Adam koyacağım ama burada.
Baba buraya çıkılmıyormuş. Ya ne salak salak maplar bunlar ya. Ah chest. Güzel map cici.
<laughs> Ya kanka bu çok kasıyor ya.
Doğukan gel, kılıç buldum. Doğukan bize kılıç buldum gel. Al.
Nerede?
Arkana attım.
TNT de var içinde, niye almıyor?
Al attım attım. TNT. Zaten ne bileyim kasıyor bir şey oluyor. Çöktü bilgisayar lan.
Bir şey gelmedi ki bana, kasıyor benimki.
Flo çöktü bilgisayar çöktü. Hey.
Amcaoğlu.
Dayımın kızı bak. Ha bir düzeldi ya. Oğlum buna böyle böyle çöker mi bilgisayar? Dur. Şu beni koru bir, beni koru bir.
Vallahi.
Video ayarları en az açık kapalı kapalı tabii ya, gerizekalı bunlara ne izin veriyorsun sen mal mal. Görüş mesafesi bu.
Ne izin?
Bunu sona at. Sınırsız tabii ya. Allah Allah. Gel.
Bekle bir.
Bak çöktü çöktü. Babanın düşmanlarına bilgisayar. Oğlum biz ne yapıyoruz? Böyle map'ın sonunda geziyoruz. Gel şu eve girelim Doğukan. Doğukan neredesin Doğukan?
Video ayarını ayarladım.
Ha gel o zaman.
Seni gördüm bir.
Baba benim bilgisayar çöktü çökecek gidici.
Tamam.
Dur ben şu... Ne yapayım bunu? Bunu ne yapayım ben bilmiyorum. Ne yapayım Yusuf hep?
TNT koymuş şuraya.
Ya ne TNT'sine başlatma şimdi. Yürü hadi gidiyoruz. Hunger Games'in oynanışını yeni baştan yazıyoruz abi. Biz öyle bir insanız.
Ha yapıyoruz yapıyoruz. Adam yapacaklar şimdi.
Ne bileyim Doğukan.
Bilgisayar zaten kasıyor. Aa chest buldum.
Oo, almışlardır mutlaka. Hiç seviyesi yapmadım. Çünkü Doğukan adamlar prof ya.
Ya bu evden çıkıyor herhalde.
Oğlum Skywars oynayalım bak. Onun serisi daha bir seksi. Hem oynamayı biliyorum.
Sen bilmiyorum çıktın mı lan?
Gerçi orada da güvenmiyorum <laughs> kendime. Tecavüz edecekler her iki türlü de. Lan lan.
Oo, Ender chest buldum.
Ne buldun?
Ender chest buldum.
Yeah. Ama iş bakıyor.
Ama içinde hiçbir şey yok.
<laughs> İşte kanka bence bundan şüphe etmeliyiz. Ve etrafıma öyle bir bakıyorum ki koşturan biri varsa direkt.
<laughs> Yapış. Kanka şu şeye gidelim, büyük yere gidelim, gel büyük eve. Kalkmaz ağacı.
Oo saray lan ona ne evi.
Kale işte ne boksaya gel.
Gene çökecek abi bilgisayarım.
Fark ediyorum. <laughs> Benimki de çöktü şimdi. Bak çöktü.
Aynen ama oğlum pinkten mi oluyor ne bileyim bir şeyden oluyor bu da.
Lag mı giriyor bir şey oldu. Oğlum buranın girişi nerede?
Lan ne oluyor yine mi amcalar? Heyecan. Burası Bağcılar. Welcome to... Neyse ya ne diyorum ben ama. Heyecan kafa yapıyor bende kanka. Ulan açmışım ha.
Kanka kalenin girişinde tuvalet var. İyi. Mimarı hasta kaldı.
Küvet küvet. Küvet oğlum. Lan biz Fransızlara tuvalet eğitimi verdik. Onlar halıya sıçıyordu halıya. Aha Doğukan yine amcalar.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kalede var ya. Ne kadar chest varsa hepsini soymuştur bunları. Chest yok ama. Crafting table buldum bir sürü. Allah çöküyor.
Ya şunlar normalde chest oluyor diğer SV'lerde bunlar. Böyle piston görünümlü dalgalar. Burada yapmamışlar. Lan. Salak salak işler ya. Yürü Doğukan yürü.
Burada bokas.
Bizim gibi değerli oyunculara burada yer yok. Sahip çıkmıyor devlet bize. Devlet bize bakmıyor.
Devlet bize bakma.
Bu ne la? Buraya ne yapmış bu la? Sıçmış buraya.
Ya bu nedir ya? Ya
Bir de Fransız. Aa chest.
ben bırakıyorum ya, bırak ya, bırak oynama. Ulan altta adam var. Geliyor geliyor.
Doğukan.
Ya gördüm adam geliyor.
Nerede?
Aşağıda.
Gel hadi yürü saldırıyoruz.
Doğukan adam bir vurdum öldü ya.
Sektir lan.
Allah belanı versin, aşağıya bak ya. Nereflozit Trumble. Oğlum nasıl lan bu yabancılar salak ya. Böyle isim mi koyulur? Gördün mü ya Doğukan?
Ben daha gel.
Bir koydum öldü. Elimde ne var benim? Kırılmazlık bir.
Şerefsiz.
Nasıl koydum ama ya. Baban akıyor. Şunları da kapatın kardeşim, böyle açmışsınız.
Yeah işte.
Ne oldu lan?
Yeah.
Ne buldun gerizekalı? Ye ye diye bağırıyorsun.
Yeah.
Gel buraya gel.
Elmas pantolon, 2 tane demir. Yeah. Çubuğu da var.
Benim de var. Hadi yürü çabuk, benim de var çubuğum.
Bekle, yapmam lazım.
Ditmeçe kalmadan. Evet. Evet, demir kılıcım oldu.
Evet. Kanka sende pantolon ne var? Al şunu giy fakir.
At aşağıya. At. At abi.
Aha, attım salak attım.
Gerizekalı nereye attın la?
Lan aşağıda.
Uuu. Tamam gördüm lan, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bağırma lan bana milletin içinde. Oo keke yemek odası. Ya insan şuraya 2-3 yemek koyar ya, ne bileyim. Oğlum aşağıda yazan yazılar anlıyor mu kanka sen?
Hiçbir şey anlamıyorum. Küfür ettiler derim ne diyor bunlar.
Doğukan gel aşağıya. Dur. Şuraya bir not bırakmak istiyorum.
Bırak.
Bırakıyorum.
Ben de bırakacağım. TNT'yi buraya koyacağım.
Dogi hayındır.
Hayırdır.
Burası Bağcılar. Ne yapıyorsun sen? Ah! Patlayacağız.
Ben de ondan korktum.
İdemo yazıyor bana lan.
Shit.
Bana İdemo yazıyor. Oç sen kime İdo mido lan sen? İdo İbo'nun oğlu. İbo'nun oğlu İdola. Heh. Bilgilendirme yapalım oğlum. Dur yazmadı ha.
Kanka düğmelerin hepsine basıyorum ama bir şey yaradı yok. Gel karşıya gel.
Gel gerizekalı onlar süs ya. Ya kanka. Yemin ediyorum bize Hunger Games oyuncusu falan olmaz ya. Biz hızlı yapı kapışmalar falan yaptıralım. Ne yapalım? Yaparız bir şeyler ya.
Evet.
Bakalım neyse biz oyunumuza bakalım şimdi. Kuvvet. Ana. Aha Doğukan.
Yalnız kendi server...
Bak. Aa. <laughs> Dur dur yürü hadi yürü.
Kanka şu mavi şeye kafaya koydum ben balona çıkacağım.
<laughs> Ya buraya çıkıp ne yapacaksın oğlum? Bak Doğukan götümü kolla.
Ne bileyim çıkacağım.
Burada ne yazıyor? The Sogiçi. Ne? Çorbacı dükkanı mı la bura?
Ya çok anlıyorsun amına koyayım, çok anlıyorsun. Aa chest gördüm.
Kanka aynen bak. Şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Chest.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu D'yi biliyorum bir tek. Her böyle yazının başına koyuluyor. Aa chest. Kanka chest buldum ya.
Yok artık.
Ama salak salak şeyler var içinde.
Bu chest mi?
Doğukan ben bug'a giriyorum oğlum.
Chest mi buldum?
Bura ne mal bir şeymiş. İndir şunları ya.
Ben Ender chest gördüm, ona koşuyorum.
Tamam ben götünü kolluyorum keke.
Aa, içeride de var oğlum. Mutfakta da chest var. Helal ya. Bir zırhım yoktu. Helal. Full setim kanka şu an.
Yeah. Sen bana baksana, ben lambaların üstünde geziyorum.
Bakayım. Za! <laughs> Neyse hadi yürü gidelim ya. Oğlum.
Dur lan, Ender Chest gördüm. 2 tane hem de.
Ya oğlum sen ne kullanıyorsun? Kafa ne senin ya? Aa, merkez. Dur. Ha, birinin arayacağı zamanı tuttu. Kapat. Kim aradığını hiç bakmadım. Direkt kapat. Neyse.
Wow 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 la la la.
Adam mı gördüm Doğukan?
Adam mı gördün? Ben buradan nasıl ineceğim? Chest'ten inmeyi bilmiyorum.
Doğukan gel. Merkeze gel Doğukan.
Merkez nere? Rıza babanın yanına mı gidiyorsun?
Aynen gel oğlum, merkeze gel.
Ananı sikeyim, düştüm. Geldim, merkez nerede?
Doğukan adamı çekiyorum bizim olduğumuz tarafa.
Tamam çek kanka.
Çık bahçeye çık, bahçeye çık gerizekalı.
Nereden çıkılıyor?
Gel ha gel Doğukan, o benim.
Çıktım.
Doğukan o benim. Adam gelecek şimdi bak gel. Arkamızdan, tamam mı? Bak şimdi gel şu adamı. Gel Doğukan gel. Nereye gitti la bu bebe? Ha bebe burada.
Yala önünde yala önünde yala.
Ha hadi bak şimdi 1 2 3 dediğimde tamam mı? Dal.
3. La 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 la. Amına koydum çocuğu. Ne oldu lan?
Bak. <laughs> Öldürdün oğlum. Ölmek burada böyle işte. Ben o adamı öyle bir...
İşte Dogi'nin farkı ye.
İşte Türk'ün gücünü öğrensinler oğlum. Türkler ölümsüzdür. Şimdi biri gelecek sıkacak kafamıza.
İşte.
<laughs>
<laughs> Bize bir şey mi dediniz kardeşimizi?
Aynen.
Yapıştıracak az.
Adam o... Lan Doğukan. Ananı korktum ha.
Salak değil oraya.
Ne bileyim keke. Aa Chase ama onu almıştır oç.
Ha, ha balon bur. Ananı sikeyim.
Deathmatch. Doğukan dal dal.
Kanka neredesin?
Doğukan şurada adam vardı. Gel dal Doğukan gel.
Neredesin?
Doğukan gel.
Kastı.
Aynen hadi deathmatch kanka deathmatch. Gördün mü adamı? Doğukan iki kişiyiz abi, alırız. İkimiz de alırsa yuh. Ben yemek yiyorum, sen dal biraz.
Lan hadi.
Ya sen dal baba, ben yemek yiyorum.
Yeah. Yeah.
Hep sen mi hainlik yapacaksın göt?
Yeah.
Senin hainliğine sokarım. İşte şampiyon. Za!
Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Aa!
Bak gördünüz. Bir kere bile vurmadım.
Za!
Gerçi içimizdeki gerçek haini gördünüz. Herkes.
Za! Za!
Herkes gördü hain kimin olduğunu.
<laughs> Ama arkadaşlar gördüğünüz o ilk başta beni aşağıya ektirdi. Şu gördüğünüz göt bakın.
Yo göremezler, sen de o videoyu atmadın. <laughs> İlk önce bunu atıyorum bak.
<laughs> Za! Za! Neyse birinci oldum. Evet. Arkadaşlar. Neyse. Profesyonel değiliz. Adam akıllı oyunumuzu oynuyoruz. Geçiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız.